Genellikle kadına meleğim diye hitap ediyorlar. Böyle bir iltifat ediyorlar. Bir kadının meleklik diploması alabilmesi için, meleklik vasfına erişebilmesi için Tanrı'nın insana verdiği hastalıklar olsun, işte bir tekamüller olsun, tecrübeler olsun, işte bir insana ona musallat ederek olsun. Ne oluyor? Bu tecrübelerden sabırı öğreniyor, merhameti öğreniyor, iyiliği öğreniyor, cömerti öğreniyor. Bu kadın yaşamının baharında olduğu için, genç olduğu için bu tecrübelere daha erişmedi. Bu tecrübelerden daha geçemedi. Şu anda sınavda ve sonucunu alabilecek mi? Biz bu dünyaya eğitime geldik. Diplomamızda meleklik diplomalı olursa sonuç başarılı olur. Eğer olamazsa Tanrı bizi tekrar dünyaya gönderebilir. Niye? İyi bir insan olabilmemiz için. Meleklik diploması alabilmemiz için. Ama bu kız meleklik diploması değil. Melek değil yani. Sen niye buna meleğim diyorsun? Çünkü niye diyorsun? Çünkü senin ondan çıkarın var. Cinsellik çıkarın var. Niye? İltifat ederek onun gönlünü kazanarak kadından cinsellik çıkarın olduğu için. Çünkü biliyorsunuz erkeklerin amacı genelde %98'i cinselliktir. Bir kız iltifat ediyorsa amacı cinselliktir. Bunu bilin.